Arkadaşlar herkese selam. Herkese sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. İnşallah herkes iyidir. Keyfiniz yerindedir. Bugün birkaç tane olay böyle peş peşe gelince onları anlatma ihtiyacı duydum. Bilmiyorum siz de bu durumlardan mağdur musunuz? Yoksa yo gayet iyi gidiyor mu diyorsunuz? Zannetmiyorum ama biraz da Türk sinemasından, Yeşilçam'dan bağımsız bir konu hakkında konuşmak istedim. Çünkü çok can sıkıcı şeyler bunlar. Arkadaşlar burada ara ara özellikle yaz gelmeye başladığı zaman olmaması gereken, yani burada suyun bol olması gereken ve zaten bol olduğunu bildiğim bir yerde yaşıyorum. Yaz gelmeye başladı mı daha bakın Haziran'ın ilk haftasındayız. Su kesintileri başladı. Tabii bunları bize telefonla mesaj yoluyla iletiyorlar. İşte onu da bizim mahallemizin muhtarı o görevi üstleniyor. Sağ olsun <clears throat> bize işte şurada şu oldu, şu saatler arasında su kesintisi yaşanacaktır diye devamlı mesaj atar. İşin enteresan tarafı şu. Yaz gelmeye başladığı zaman, yani suyun daha çok ihtiyaç olduğu zamanlarda, mesela benim burada bir işletmem var. Burada su olmadan olmaz. Biz Bismillah daha iş yapmaya başladığımızda bu su kesintileri başlıyor. Su kesintileri neden oluyor? Kışın neden bu kadar çok olmuyor da yaz başlayınca oluyor? Yani bu susuzluk, bizim depomuz kurudu, su sıkıntısı var falan değil konu. Konu bilmem ne hattındaki su borusu patlamıştır, onun tamiratı var. 5 saat su yok. Aradan bir hafta geçiyor. Bilmem neredeki su şeyi patlamıştır. 7 saat su yok. Asfalt çalışması yapan suyu deldi, boruyu deldi. 5 saat su yok, 10 saat su yok. Efendime söyleyeyim, fiber internet döşerlerken nereye kazdıklarını bilmedikleri için, çünkü plan, ellerinde bir plan yok. Yani buradan doğalgaz geçiyor. Onun yanından su hattı geçiyor. Su hattının yanından işte fiber internet geçiyor. Kablolar geçiyor gibi bir ellerinde bir harita, bir çizim yok. Hatta bir seferinde gidip sordum, dedim ki ya siz burayı kazıyorsunuz ama buradan elektrik hattı mı geçiyor, şu mu geçiyor, bu mu geçiyor bilmiyoruz abi dediler. Kazdılar ve nitekim suyu patlattılar. Yani bu kadar plansız, programsız bir altyapı olamaz hiçbir yerde. Yani hiçbir yerde olamaz derken bizim memleketimizde her yerde oluyor da Avrupa'dan, dünya genelinden bahsediyorum. Şimdi bunu söylediğimiz zaman da kızıyorlar. Ya işte Avrupa'ya mı özeniyorsunuz? İşte bilmem ne, onlarda da şöyle, onlarda da böyle. Onlarda da şu var, bir şey söyledik mi 50 tane cevap yapıştırıyorlar bize. Ya biz neyin ne olduğunu biliyoruz kardeşim. Ya sizin daha planınız, programınız yok. Bugün SASKİ, buraya bakan SASKİ. SASKİ bu işi böyle yapıyor. Yani bir şeyi kazarken bir şeyi patlatıyor, o onu tamir ediyor. Belki burada SASKİ'nin suçu az da başkasının suçu çok falan gibi ama neticede kurumların birbirinden şeyleri yok. Bağlantıları yok. Ellerinde yer altından ne geçtiğini gösteren bir haritaları yok. Ya bir şeyi yaparken öbürünü patlatıyorlar, onu yaparken üçüncüyü patlatıyorlar. Yani sıkıntı geldi. Bugün yine su kesilmiş bilmem ne hattında patlakta. Ya kardeşim, bu kışın suyun bol olduğu zamanda, gürül gürül olduğu zamanda patlamıyor da. Yazın su zaten az, nasıl patlıyor? Buna da akıl sır ermiyor. İşte dediğim gibi patlatıyorlar. Ya biri bir şey kazmaya kalkıyor, ya evine doğal gaz almıştır. Asfaltı ortadan yarıyor, yeni dökülmüş asfaltı, mahvediyor. O arada onu kazarken suyu patlatıyor. Çünkü adam suyun nereden geçtiğini bilmiyor. Yakında doğalgaz patlarsa sağda solda şaşırmayalım zaten. Yani onu da delerler yakında. Ya böyle bir sıkıntı var su işinde. Neyse onu hadi bekliyoruz 3 saat 5 saat, belki bir tonluk depo koyarız, 500 kiloluk depo koyarız, idare etmeye bakarız. Onu geçtik. Burada Sepaş var, Sakarya. Sedaş. Pazarlamacısı da Sepaş, neyse. Bunlardan mesaj geliyor. İşte bu hafta yine geldi. 14.6.2025 tarihinde sabah 9'dan akşam bilmem kaça kadar elektrik. Günlerden hangi gün biliyor musunuz arkadaşlar? Cumartesi günü. Cumartesi ve pazara rast getiriyorlar. Cumartesi ve pazar günleri kadını erkeği çalışan insanların evlerinde çamaşırlarını yıkayacakları, bulaşıklarını yıkayacakları, duşlarını alacakları, dinlenecekleri, yani suyun temizlik yapacakları, ev temizliği yapacakları, yani suyun en çok lazım olduğu günler cumartesi ve pazardır çalışanlar için. Zaten Türkiye'de çalışmayan insan sayısı da az çünkü çalışmazsa aç kalır. O da ortada. Bugüne rast getiriyorlar. Telefon açıyorum, diyorum ki yok mu bir yetkili, bir şey konuşacağım. Beni yetkiliye bağlamıyorlar. İşte siz şikayetinizi oluşturun falan filan. Ya ben şikayetimi oluştursam siz onu oraya verseniz ne olacak?
Suratlarına şunu söylemek istiyorum. O planlamayı, o bakımı yapacak olan birimin başında muhakkak birisi var. O çizelge kendi kendine yazılmıyor. O çizelgeyi oturuyorlar, hazırlıyorlar. İşte cumartesi günü Akyazı'nın, pazar günü Sakarya'nın bilmem ne ilçelerinde elektrik kesintisi uygulanacaktır. Bunları yazan bir el var. Bunu düşünen, karar veren bir kafa var. Bu kafaya sesleniyorum ben. Ebe arkadaş, sen de çalışan bir insansın. Sen cumartesi, pazar günü, bir de benim tesisim var burada en çok iş yaptığım gün. Sen benim elektriğimi tak diye kesiyorsun. Elektrik olmadığı zaman elimiz ayağımız bağlanıyor. Hafta içine niye kaydırmazsın bunu? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma 5 gün sepete mi girdi? Ya neden böyle yaparsınız? Nasıl bir akıldır? Nasıl bir mantıktır? Bunu bana nasıl izah edersiniz diyeceğim karşımdakine ama karşımda kimse yok ki. Orada bir hanım çıkıyor. Haklısınız efendim, ben bu şeyi iletirim. İnşallah bundan sonra böyle olmaz falan. İnşallahla maşallahla olmuyor. Bu böyle olacak ve bu devam edecek. Çünkü orada oturanlar bunun düşünemeyen insanlar. Bence o vasfa sahip olmayan insanlar. Kusura bakmasınlar. Ben bugün o bölümün başında olsam ve bu planlamayı ben yapsam, oturturum ekibimi, derim ki arkadaşlar biz bu planlamayı böyle yapmayalım. Bakın cumartesi pazar günü böyle böyle işletmelerin elektrik ihtiyacı oluyor. İş yapamazlar. Vatandaş da evinde dinlenecek. Elektrik olmadan çamaşır makinesi çalışmaz, buzdolabı çalışmaz, bilmem ne çalışmaz. Elektrikli şofben kullanıyorsa çalışmaz. Yani insanın eli ayağı suyla elektriktir. Ya sen bunu cumartesi pazar gününe niye koyuyorsun be kardeşim? Ya hangi akla hizmettir bu? Yani hangi okulu, nasıl bir kültürle yetiştin? Hiçbir şey düşüremiyor musun? Efendim işte bazen bakım çalışmaları uzuyor. Kardeşim uzuyorsa cumadan kes, pazartesi günü devam et. Yani gerçekten arkadaşlar, yani benim artık söyleyecek bir şeyim yok. Çünkü ne söylersen söyle bu kafa aynı kafa. Bu kafa değişmiyor. Zaten ben size bir şey söyleyeyim mi? Oraya layık olan adamlar oturmuyor anlamına gelir bu. Gerçekten oturmuyor. Bugün çeşitli kademelerde oturan insanlar oraya oturmaya bence layık adamlar değil. Ha onlara şey için söylemiyorum, aşağılamak için, onları beğenmediğim için değil. Ama herkes lütfen yapabileceği, kapasitesinin kaldırdığı işi yapsın. Yani ben bugün gidip de hiç alakam olmadığı halde bir evin statik şeyini çıkartabilir miyim?
Çıkartamam. Zaten haddim değil, zaten kabul etmem. Ama gördüğüm kadarıyla bunlar yaparız diye oturan adamlar yani. Hem bilgisi kültürü olmayan hem de kendinde cahil cesareti dedikleri şey olan insanlar oturuyor. Ya biraz vatandaşı düşünmeleri lazım arkadaşlar ya. Yani bu kadar vatandaşın, özel şirketlerin, affedersiniz, kucağında oturduğu bir şey ben hayatımda görmedim. İtiraz hakkın yok. İşte elektrik fazla geldi. Paranı öde, itirazını yap. Haklıysan geri iade ederiz. Ya ben parayı ödedikten sonra siz parayı falan geri iade etmiyorsunuz. 2. Boyuna bu çevreye yıldırım düşer. Benim evimde buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon, modem, mikrodalga fırın her sene en az 2 sefer yanar. Yüksek voltaj geldiğinden kesiliyor. Yıldırım yüklendi işte bilmem ne oldu falan filan. Ha tamam, yıldırımı anladık. Yıldırım da hep bizim tepemize düşmüyor da. Elektriği kesiyorlar, bakım yapıyorlar, bir açıyorlar. 220 gelecek yerde 320 geliyor. Bizim bütün aletler yanıyor. Açıyoruz. Bir mühendis getirin, zabıt tutturun. Biz bir bakalım. Haklıysanız paranızı geri vereceğiz, ödeyeceğiz. Ya getirdik mühendis de şey de tutturduk. Kullanıcı hatası yok bilmem ne. Sizin evin sigortası şöyle böyle. Ya bir şey ödeyecekleri falan da yok. Arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Gerçekten çok başıboş bir durumdayız. Özellikle bu elektrik, su ve diğer hizmetlerde. İnternet 24 saat ödediğimiz paranın 7 saatinde, 8 saatinde adam gibi internet hizmeti ya alıyoruz ya almıyoruz. Onu da ödüyoruz. Ya pes yani, başka söyleyecek bir şey yok. O kadar doldum ki bu konuda. Ve şikayet edecek merci olmayınca iyice de insan sinirleniyor. Yani ne söyleyeyim bilmiyorum. Yani doğalgazda Allah'tan o durumu daha yaşamıyoruz. İnşallah yaşamayız çünkü doğalgaz şeyi daha beterdir. Felakete yol açar. Dolayısıyla elektrikle suyla anlatıyoruz şimdi. Bilmiyorum siz çok mu memnunsunuz? Görüşmek üzere diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimle.